Hmm. Ne yapıyorsun sen?
Maya.
Yüzüyor, yüzüyor.
Yüzüyor.
Yüzüyor Osman Ayaz. Dur şöyle.
Bitti bitti.
Ne bitti? Bitmedi kuzum. Bir tut, tut yakala bunu. Hıy, hıy.
Video.
Gidiyor. Tut, atıyorum. Tut. Ay, yakala. Of. Yüzüyor, yüzüyor. Bak halaya bak. Halacığım de. Halacığım de. Zıpla bir de zıpla böyle. Zıpla, zıpla. Oh, oh.
Deniz, deniz.
Böyle. Deniz burası, deniz.
Öpücük yolla bir de öpücük yolla. Öpücük yolla.
Öpücük yolla, öpücük yolla halaya. Yap. Hadi yüzüyorum, ben yüzüyorum de.
Ben yüzüyorum de.
Ben yüzüyorum de.
Burada olmuş.
Ne olmuş? Orayı çizmişler, evet.
Ben yüzüyorum de.
Orayı da, orayı da çizmişler. Düşme, bir şey olmaz. Bir şey olmaz kuzucuğum. Fil var, fil var. Ha? Bak ayağın yerde. Bıcı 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 bıcı. Bıcı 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 bıcı. Kim yüzüyormuş? Osman Ayaz mı yüzüyormuş?
Yapamaz.
Osman Ayaz yüzüyormuş. Bak. <laughs> Yüz. Ellerini de böyle yap. Böyle yap ellerini.